Bitkiler Vadisi.
Sadece çinko eksikliği milyonlarca erkek için kısırlık sebebidir. Çinko.
Bildiğimiz çünkü.
Yani e şimdi çinkoyu almıyor diyelim, mısırı sevmiyor. O zaman kısırlık sebebidir. Yani bir patlamış mısır, kaynamış mısır yense haftada bir gün erkek birçok dertten kurtulacak. Bir bardak havuç suyu içse, içine bir çay kaşığı zeytinyağı ya da çörek otu yağı koyup kısırlıktan korunacak. İçmiyor. İncir yese şakır şakır sperm üretilecek. İnciri şöyle aç, ortasına bak. O çekirdekleriyle zaten testisi andırıyor.
Evet.
Yani ben ortadan keseyim inciri, spermin de mikroskobik görüntüsünü koyayım. Bu mu incir, o mu incir anlayamazsın.
Ayıramıyoruz.
Bu kadar mikroskobik olarak da benziyor. En iyi sperm üreten meyve incirdir. Hele de Allahu Teala ve tine ve zeytuni, incire zeytine yemin ediyor. Demek ki zeytinle incir arasında bir ilişki var. Biz tavsiye olarak ne diyoruz? Zeytinyağına koy inciri, sabah ye diyoruz. Akşamdan koy, sabah ye.
Evet.
İşte her işte bir sır var. Yani konuşacak o kadar çok sır var ki.
Çok.
Demek ki biz bir ebe gömecili çay veriyoruz. Damarları açıyoruz erkekte.
Evet.
Biz bir zeytinyağına incir tavsiyesiyle sperm ürettiriyoruz. Karabaş otu. Bu bitki damarı açıyor. Sinir sistemini rahatlatıyor.
Evet.
Sigarayı bıraktırıyor. Depresyondan strese, ülsere kadar faydalı. beş yüz hastalıktan korunabilmenin yolu karabaş otu. Erik ye erik. Erik kadar hafızaya iyi gelen bir meyve yok. Erik. Çatır çutur ye. Sıcak çay geldi ya da sıcak su. Koy beş altı karanfili, beş altı dakika demle iç. Karanfil dedim. Beyinde hipokampusun, yani bilginin depolandığı yerin, hafıza merkezinin bitkisi. İçeceksin.
Biberiye için de öyle diyorsunuz.
Günlük, günlük bitkisi. İnanılmaz. Biberiye öyle. A vitamini olmadan hafıza olmaz. Nöronların ihtiyacı A vitamini. Sen bunu alacaksın.
Bitkiler Vadisi.